Boğa, tak tak tak. Nam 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 nam. Boğa, bayan kuş, nam nam nam, tak tak, çakırım. Big. Nam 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 nam.
Ay. Öf, öf. Ay, öf. Ay yine öf. Ay, ben öfleyip öflemekten de sıkıldım. Ama yine öf. Öf. Ay.
Hey!
Hı?
Sen!
Hı?
E, merhaba.
Merhaba, merhaba. Öf.
Benim adım... E, Boğa.
Benim adım da şey...
Biliyorum, biliyorum. Da...
Ne?
Öf, püf. <laughs> Değil mi?
Öf öf diye isim olur mu hiç? <laughs> Namnamım ben.
<laughs> Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm. Seni güldürdüm.
Güldüm. Tamam ama bitti. Şimdi yine öfleyip öfleyeceğim. Öf, öf.
Şey, bu ne?
Ne? Hı? E, battaniye canım, battaniye.
Ama hava çok sıcak.
Hı?
Sen ondan öfleyip pöflüyorsun. E, bıraksana onu. Bırak bırak.
Hayır, ondan öfleyip pöflemiyorum bir kere. Hem ben hep bu battaniyeyle uyurum. Hep.
Mi?
Evet hep. Yeni bir eve de taşınsak, odam da değişse battaniyem asla değişmez, anladın mı canım? Hı?
Peki bu elindeki çıngırak?
Hmm, bu da benim ilk oyuncağım. <laughs>
<laughs> Ama o bebek oyuncağı. Bebek bebek küçük.
Olsun. Olabilir. Başka bir yere taşınınca arkadaşlarımı yanımda taşıyamam. Ama çıngırağımı yanımda taşıyabilirim ya.
Çıngırak yüzünden de öfleyip pöflemiyorsun yani.
Ben taşınmaktan sıkıldım. Ondan öfleyip üflüyorum. Anladın mı canım?
Siz çok mu taşınıyorsunuz?
Evet. Hop. Hop bir burada.
Heh, Yoksa, yoksa şimdi de buraya mı taşındınız?
Hı. Evet. Ne güzel unutmuştum. Bak yine hatırlattın işte.
Yaşasın! Kim olacak? Tabii ki sen! <laughs> Şey,
Heh.
arkadaş oluruz değil mi?
Olduk bile. Olmadık mı? <laughs>
Peki hemen başka yere taşınmazsınız değil mi çuf diye?
Yani taşınmayız herhalde.
Yaşasın! <laughs> Yaşasın! Şuraya gideyim. Yok yok dur, ben en iyisi...
Ha, şey...
Hadi görüşürüz.
E, aa, bir dakika, nereye gidiyorsun bir dakika? Ay daha oyun oynamadık. Ama biz ay
Hoş geldin yeniden. Bak tanıştık işte. Artık uykuma geri dönebilir miyim?
Daha değil. Daha bir arkadaş geldi diye sen de çok sevindin değil mi bayan kuş?
Hı hı. Sevindim, çok sevindim. Şöyle ki yeniden uyanayım. O zaman sarılıp böyle yanağından öpüp daha doğru geldin diyeceğim.
<laughs>
Şimdi uykuma dönebilir miyim acaba?
Hayır, daha değil. Of, daha değil. Bir anlatsın bak, çok eğlenceli.
Ha, evet evet o kadar eğlenceli ki. Anlatayım mı? Nazlı ile Hızlı'yı anlatayım mı?
Daha değil. Uyuyayım, uyanayım. Bak gözlerim bile doğru dürüst görmüyor. E, kulağım da duymuyor.
Ama sen uyandığında biz çoktan uyumuş olacağız bayan kuş. Of, of.
E, ne yapayım?
Sen zaten hep böyle yapıyorsun bayan kuş.
Ne?
Of.
Ne yapayım? Ben bir baykuşum. Gündüz uyur, gece yaşarım.
<laughs> Baykuşsun ama adım Bayan Kuş. <laughs>
Hmm. Ay battaniye. Versene uyurken üstümü örteyim.
Hmm, vermem. Bu gece yeni odamda uyurken bu eski battaniyeme sarılacağım. Böyle o sıcacık sıcacık. <laughs>
<laughs>
E, ben uykuma gidiyorum artık.
Ya ama bay, bayan ku...
Ay, sakın o elimdeki çıngırakla gürültü yapma.
Um,
Nam Nam.
efendim.
Göldeki balıklara bakalım mı?
Hadi bakalım.
Hadi.
<laughs> Balıklar çok güzeldi. Gölü sevdim. Boğayı da sevdim. Bayan kuşu sevdim. Ama bakalım bu odayı sevebilecek miyim?
Seversin, seversin.
Ha? Ne? Sen kimsin?
Cekürüm.
Ha?
Adımı hiç durmadan arka arkaya söyleyeyim mi? Bak ne olacak.
Aa.
Cekürüm, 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 cekürüm.
Aa, örümcek oldu. Aa.
Şimdi de sen kendi ismini söyle bakalım.
Tamam. Nam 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 nam. <laughs> Bir şey değişmedi. <laughs>
Demek yeni oda arkadaşım sensin.
Ha? O da arkadaşım. Sen de burada kalacaksın.
Ben burada doğdum.
Aa.
Hiç başka yere gitmedim.
Ya.
Hep ama hep ama hep ama hep buradaydım.
Aa. Aa, hep mi?
Hep hep hep.
Ay ne kadar şanslısın. Biz önce başka yerde yaşıyorduk. Orada Hoppy vardı. Sonra kirpik vardı. Sonra elma vardı.
Hoppiye kirpiye elmaya ne oldu?
Sonra hop biz yeni bir yere taşındık. Aa, onlar orada kaldı. Sonra yeni yerde de Nazlı vardı. Hızlı vardı.
Na ya ne oldu peki?
E biz buraya taşındık. Onlar da yine orada kaldılar. Of.
Bak şimdi de ben varım. Bak ne kadar da güzel hopluyorum. Hop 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 hop. <laughs> Hop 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 hop.
Cekurum. Cekurum. Aa. Dikkat uçtu. Ay. A, pencere dedi. Uçtu gitti. Boğa. Yeni arkadaşım. Ya neredesin? Ha, boğa. Aa. Aa. Aman bir yumurta. Ha? Aa, bir şeyler oluyor. Aa, o, o ne? Aa, ha? Aa. Ay.
Merhaba Vik Vik. Ben Nam Nam.
Anne Nam Nam.
Ay her şey karıştı, çorba oldu. Hmm, şey bak.
Nam Nam çorba.
Ee, bak şimdi. Sen şimdi şu çıngırağı al. Hadi bakalım. Al. Benim artık ihtiyacım kalmadı. Sana bir de battaniye vereyim. Bakalım şunu. <laughs> İşim mesel. Ah, ben de gideyim senin anneni bulayım, tamam mı? Oo, aferin sana. Yeni taşındığımız bu yerde kimseyi tanımıyorum diye çok üzülüp sıkılmıştım çünkü. Ama sonra Boğa'yla tanıştım. Arkadaş olduk. Sonra Boğa da beni baykuş bayan kuşla tanıştırdı. <laughs> Çok komik değil mi? Uçunca arkasından baktım. Vik Vik yumurtadan çıkınca ilk beni gördü ya. Şimdi beni anne sanıyor. Şşt, şşt. Sana bir sır vereyim mi? Bak. Boşuna öfleyip püflemişim. Ben bu yeri şimdiden çok sevdim. Nerede duvar görsem pat